Günaydın, günaydın. Aslında günaydınlık pek kalmadı bu işin. Keşke <laughs> uyandığımda direkt açsaydım ama bilmiyorum. Yani saat bugün 9.30 gibi uyandım. 11.30'a kadar film izledim. Sonra 11.30 gibi kahvaltımı ettim. Şu anda saat galiba 1 olması lazım. Sonra videom yayınlandı, yorum yanıtladım falan derken saati bu saate getirdim. Bir etti yani. Çok karnım ağrıyor. Yani bugün böyle bir gün olacak. Büyük ihtimal size açtığım her videoda <laughs> bir tur karnım çok ağrıyor diyeceğim. Çünkü çok kötüyüm bugün. Bir bakayım majezik falan varsa majezik içerim. Onun haricinde ilaç içemiyorum genelde. Bana olmuyor yani bu dönemlerde. Haricinde sıcak su torbası yapabilirim belki. Ama onu da karnımıza koyamıyormuşuz. Ayağımın altına koyunca da bana hiçbir faydası olmuyor açıkçası, bilmiyorum. Ya böyle sıkıntılı bir günümdeyim. Acınacak haldeyiz. <laughs> Az önce annemi arayıp şey dedim. Galiba ben can veriyorum. <laughs> Bu acının başka tarifi olamaz dedim. Size sabahtan beri izlediğim şeyleri göstereyim. Bakın saati kaç yaptık? 3.30. Yata yata yapıyorum bu arada ama yani kalkmamın imkanı yok. Şu an tembellikle bunun gerçekten bir alakası yok. Sabah Suicide Squad'ı izledim. Burada. İzlemiştim daha önce ama olsun işte. Bakın Batman var mesela, bunu da izledim. Batman'le Superman, Adaletin Şafağı. Bir de Superman. Böyle DC'yi baştan sardım. Sebebi yok. Bir de bir arkadaşım önerdi bunu. Ben senin bildiğin erkeklerden değilim. İngilizcesi I am not an usual man mi? Normal man mi? Öyle bir şey. Böyle kadınlarla erkekler yer değiştiriyor. Kadınlar baskın cinsiyet oluyor falan. Tam benlikti yani. <laughs> Onu izledim. Gerçekten güzeldi. Bir story attım. İşte bana izleyecek bir şeyler önerir misiniz falan diye. Önermişsiniz. Çok önermişsiniz hatta. İlginiz için teşekkür ederim bu arada. Hala takip etmeyenler varsa girip edebilir. Selam selam. Şu an daha iyiyim. Ağrım biraz daha azaldı. Bir de bugün kahve yapmamışım. Nasıl kendime gelmeyi bekliyordum zaten hiç bilmiyorum yani. Ayrıca bugün biraz çalışmak da istiyorum. Böyle yani o zaman kalkalım çalışalım bence. Hazır birazcık böyle motivasyonum gelmişken kalkalım ve çalışalım. TYT matematik çalışalım. Bugün evet TYT matematik çözelim beraber. Uzun zaman sonra bir ders çalışma kısmıyla karşınızdayım. Şimdi ne yapacaksın derseniz sadece matematik çalışacağım. Şu Esen'in AYT'sinden, AYT'si değil, 11. sınıfından çözeceğim. Çünkü biliyorsunuz bu benim projem ve bitmesi gerek. Sürekli bu kelimeyi söylemekten bıktım.
Bir de metin yayınlarının birkaç video öncesinde göstermiş olmam lazım. Bugün bu hangi gün yayınlanıyor bilmiyorum şu anda. Ama gidip bakabilirsiniz. Güzel böyle bir öneriler verdiğim bir video vardı. Bu arada ne yapabiliriz gibi. Şimdi onun böyle bir tane denemesini çözeceğim bir de. Bu kadar valla. Başka da yapmayı düşündüğüm bir şey yok. Kahvemi yaptım. Kendime geleceğimi düşünüyorum. Baksanıza çöktüm ama yani <laughs> gerçekten, çünkü bir ara dedim ki gidiyorum ben herhalde. Bu kadardı benim ömrüm. O zaman ben lafı fazla uzatmayayım. Çalışmaya başlayayım. Sonra zaten aralarda ben sürekli biliyorsunuz ki konuşuyorum. Bunları size göstermek için bakmıştım cevabını önceden. Şimdi bitirdim. Kalanını da bir kontrol edeyim. Netimi de hatta hesaplayayım. Sonra gelip size söyleyeyim. 21 net yaptım. Aslında ortalamamın bir tık altında gibi yani. Normalde de 24 falan filan yapıyorum. Çok da bir fark yok da. Ama biraz zordu. Aslında zordan çok işte çok yeni nesil olduğu için çok düşünmeniz gerekiyordu. Böyle ağrılı günlerde <laughs> yanlış seçim olabilir bilmiyorum ama yine de dediğim gibi çok kötü olmadı zaten. Selamlar. Şimdi yatışa geçmektense <laughs> mutfakta annemize yardım ediyoruz. Şimdi ne yapacağız bugün biliyor musunuz bugün yemeğe? O kadar denk geldiniz ki sürekli sağlıklı şeyler pişiriyoruz. Beşamel soslu ıspanak var menümüzde. Ispanağı yemek olarak bizim ailede asla yenmiyor bu arada. Kimse sevmiyor yani. O yüzden bu şekilde yiyoruz. Şimdi bir kaşık yağ koydum. Ben bir kaşıktan az koydum. Annem şimdi görmesin. <laughs> Yanımda aslında. Şimdi 3 bardak süt koyacağız. Bu arada şu an beşameli yapıyoruz. Annem hazır almamış evde yaparız diye. Şimdi 1, 2, hani 3 bardak çıkmayacak gibi hissediyorum. 2. Vay be, nasıl kadınsın anne, tam 3 çıktı.
Üstünü biraz suyla tamamlayabilirdin.
Olsun. Unu da böyle 2,75 koyarım. 3 kaşık da un koyacaktık işte, şimdi 2,75 koyacağım. Bakın şimdi böyle karıştırıyorum. Pişmesine yakın karabiber ekleyeceğim. Arkadan da haberlerin sesi geliyor. İzleyemiyorsak bari dinleyelim dedi annem. Böyle. Annem de ıspanakları temizliyor. Ispanak temizlemek gerçekten biraz amelelik ama yani.
<laughs> Yani çok fazla yıkamak gerekiyor.
Kumlu çünkü.
Amelelik bu, o kadar yani.
O zaman bu pişmeye yakın görüşürüz.
Kumdan dolayı.
Evet işte yani biraz zor bir olay.
Evet.
Karabiber dökme vakti.
Az tabii ki.
Tamam canım. Bu iyi mesela bence.
Bence de.
Of çok iyi oldu.
Anneciğim altını iyice kısar mısın oğlum?
Tam az önce anneme tamam. Tam az önce anneme dedim ki bunu makarnaya da dökebilirdik. <laughs> Ispanağa değil de.
Hoş geldin yavrum.
Ablam geldi dostlarım bu arada.
Anneciğim direkt banyoya.
<laughs> İşte biz de ne yapalım böyle koronavirüs önlemleri. Tadım testi vakti, en sevdiğim yere geldik.
Acaba pis boğaz mısın?
Çok iyi. Ama sen kesin tuzsuz dersin. O zaman <laughs> ben gidiyorum artık. <laughs> İlla bu bir yatmaya bağlanacak. <laughs> Yok hayır hayır, şimdi gidiyoruz. Bir yorum okudum az önce. Bize işte o ders için bir kit hazırlamıştın, onu göstermedin Yasemin Eyit demiş biri. Ben dedim ki çok doğru bir olay. Şimdi gideceğiz, onu inceleyeceğiz beraber. Selamlar. Şimdi size o kiti göstermeye geldim. Hem neresi hazır değil hala kısmını da göstereceğim. Bir şey uzakta kalmış. <laughs> Şimdi bakın. Biraz defterler falan dışına çıkmış ama hatta ben bu çantayı tamamen boşaltayım. İçini tekrar en baştan beraber doldururken göstereyim size. Bunun içinde 3 tane defter var. Mantığını söyleyeceğim defterlerin. Buna böyle ajandam haricinde direkt günlük çalıştıklarımı yazıyorum. Şu şekilde. Böyle bir, iki dakika durdurup bir bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Bu defter o yüzden var. Zaten küçük böyle yer kaplamayan bir defter. Sonra iki tane de şöyle defter var. Biri böyle bayağı büyük ve ipleri dışarı çıkmış. Diğeri de yine bu şekilde. Bunun üstünde Feel Good yazıyor. Ben bu defterleri çok beğeniyorum. Mermerli. Bir tane kullandım, bitirdim hatta bu defterden. Bunun üstünde de Stop Wishing, Start Doing yazıyor. İşte dilemeyi bırak, yapmaya başla. Şimdi mesela bu Feel Good olan. İyi hisset. Bu TYT defterim. Nasıl bir TYT defteri? Şimdi öncelikle başlığını şu şekilde ayarladım. Dersler yazıyor ve işte TYT falan yazıyor. Daha sonrasında Türkçe ile başlıyor. Türkçenin ilk konusunda sözcükte anlam. Sonra işte çeviriyoruz, burada ne var cümlede anlam. Hatta burada örnek hazır bir sayfa da var, paragraf. İçinde paragraf konusunun barındığı tüm kitaplarımı buraya yazıyorum. Yani mesela şöyle bir saniye bir gelin. Şu raf tam şu Türkçe rafı. Yani buradaki bütün kitapları yazıyorum. Okulda olanları da dahil. Yani sahip olduğum ve çözmeye başladığım bütün kitapları yazıyorum. İşte rastgele bir sayfa açtım mesela. Kimya her yerde çıktı. Bu da kimyadan bir konu. Yine buraya kimya her yerde testi barındıran bütün kitapları yazıyorum. Bakın kimyam neresi onu da göstereceğim. Heh. Şurası da kimya.
Orada kitapları yazıyorum. Ve sonra o kitapta mesela yine rastgele bir sayfa açacağım. Başka başka şeylerden gözüksün ki anlayın diye uğraşıyorum. Burada da karışımlar mesela. Buraya atıyorum 10 tane kimya kitabı yazdım. Palme'den çözdüm diyelim. Palme'yi buradan çiziyorum. Yani karışımlarını çözmem sadece, bu palmeyi bitirme anlamına gelmez. Sonra ya da ne bileyim başka ne kitabım var benim? PDF yayınları var mesela. Ondan çözdüm. Onu hemen çiziyorum. Bu daha sistematik bir şekilde bitirdiğim, yani o konu bazlı bitirdiğim kitapları görmemi sağlıyor. Hem de bence çiziyor olmak işte çözdükçe daha motive ediyor gibi düşünüyorum. Daha kullanmaya başlamadım. Ama mantığı bu, sistemi bu dediğim gibi, ama daha böyle işte kitapları yazmadığım için içine başlayamadım. Tahmin edersiniz ki bu da aynısının AYT'si. Buna da AYT konularını yazdım. Başlığı bu şekilde yine. Benim için sadece hani MF var yani. Sayısal şeyler var. Atıyorum matematikten. Bakın burada trigonometri böyle. Yine matematik rafıma gidelim. <laughs> Neresi biliyor musunuz matematik rafı? Tam şu. <laughs> Ondaki kitapları yazacağım ve aynı mantığı bunu da AYT olarak uygulayacağım. Bu hep böyle yanımda taşımam gereken bir kit olmuş olacak aslında tam hazır olduğunda. Çünkü sonuçta her an bir kitaptan bir konuyu bitiriyoruz ve zaten çok ağır olmuyor dediğim gibi. Hatta koyalım içine başka şeyler de koyuyorum. Söyleyeceğim şimdi yine. İçine şöyle üstünde böyle bayağı büyük notlar yazan bir post-itim var. İçine bunu atıyorum. Bir de şu an burada yanımda yok ama böyle normal işaret post-itleri var ya, sayfanın kenarına yapıştırıyorsunuz ve dışında kalıyor. Onlardan koyacağım. Daha koymadım dediğim gibi. Bir de bu çantaya özgü bir sürü böyle renkli kalem bu defterleri yazmak ve doldurmak için. Bunları da böyle içine atıyorum. Bu şekilde bakın çok tatlı oluyor. Güzel de bir çanta buldum bunun için. Şeffaf olması da daha güzel oldu. Siz de böyle herhangi bir çantanızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz dediğim gibi. Ama işte benim daha bitmedi. Ama şu an bir boşluğum var. Yemek abi bir saatim var. Bunu yapmazsam yatacağım ama zaten tüm gün ağrıdan dolayı yattığım için bunu yapmayı düşünüyorum. Şimdi hatta hemen başlayacağım ben. Eğer fikri beğendiyseniz ve evinizde defter işte ne bileyim bir şey varsa, sadece defter bile varsa siz de hadi alın beraber hazırlayalım. Bu arada bir şey eklemeyi unutmuşum. Bu defterlerin en arkasında da boş kısım var. O boş kısımda da çözdüğüm denemeleri yazacağım. O konu konu ayrılmadığı için onlar. Öyle. Şimdi ezan okunuyor. Kapatalım, sonra görüşürüz.
Şimdi hepsini göstermem sıkıcı olur diye. Mesela atıyorum paragraf kısmında. Ben karekök paragrafı bitirdim. Paragrafıyı da bitirdim. Çöz kazan paragrafı da bitirdim. Diğerlerini daha çözüyorum. Ya da mesela başta yazdıklarımda başarıyorum da sözcükte anlamı çizdim. Bundan daha okulda vardı çözdüm ama şu an hatırlamıyorum kitabı, o yüzden yazmak istemedim. Yine işte bunu bu şekilde bu konuları başarıyorumdan çözdükçe atıyorum. Ses bilgisi mesela. Çöz kazandan çözdüm. Başarıyorumdan çözdüm. Gramatikten şu an çözüp çözmediğimi hatırlamıyorum. Ve kendisi de okulda. O yüzden yorum yapamayacağım bu konuda. Bunun sadece başarıyorumunu çözdüm. Diğerlerinde daha gelemedim oraya. Böyle yani işte bu şekilde akacak. Bence mantığını zaten anladınız artık. Yanıma böyle kitapları aldım. İçine çözmediğim yerlere bakabileyim diye. Bu şekildeydi. Biz yukarıdayken annem yemeği atmış. Bakın daha yeni atmış zaten. Üstte sos, altta ıspanak. Pişince de göstereceğim. İnşallah unutmam bu arada. Hep böyle deyip unutuyorum. Wow. <laughs> Hatice şefimiz yemeğimizi hazır etti.
Yardımla.
Wow. <laughs> Çok güzel oldu dostlarım. Yaparsanız fotoğraf bekliyorum. Dün bana biri yulaf lafasının yapmış halini atmış, biliyor musun anne? Çok iyiydi.
Afiyet olsun.
<laughs> Yine sonunu yapmaya geldim. Sonu yoktu. Beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıdaki kırmızı butondan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşürüz.